Arkadaşlar merhaba. Bugün size Ergun Hocam'la fizik bilimi madde ve özellikleri ile ilgili bir tekrar programı yapacağız. Bu tekrar programının genel çerçevesini çizerken tabii ki konuların bu zamana kadarki birikmişliğini göz önüne alarak biraz hızlı ve paket bir program gibi olmuş olacak. Umarım belli bir birikimi olan arkadaşlara bu programımız faydalı olacaktır. Bununla ilgili öncelikli olarak ÖSYM'de bu konunun ağırlığı ne kadar, soruların sıklığı, frekans ne kadar onu isterseniz bir şey yapalım, inceleyelim. Şimdi bu dikkat ederseniz fizik bilimi dediğimiz konu bu zamana kadar bir soru çıkmış bununla ilgili. En çok soru çıkan yer öz kütle konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kalan süre içerisinde öğrenci arkadaşlarımızın daha çok öz kütleye yoğunlaşmalarında aslında fayda var değil mi Ergun Hocam?
Evet, her sene hemen hemen çıkmış abi sorular.
Evet.
Zaten öğrencilerin en çok takıldığı yerlerde bunlar. Bence bu konular fizik bilgi ve bileşenleri bakımından öğrencilerin muhakkak bilmesi gereken konular. Bence bir öğrenci bu konulara hakim değilse bu sınava girmesin. <laughs> Çok sert olacak ama.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Yani herkesin ve çok güzel, aynen öyle.
Ya da girsin ve şöyle bir merhaba deyip çıksın diyorsun. Evet.
Tabii gönül ister ki bütün soruları çözsün çocuklar ama bu konular kesinlikle çok önemli. Bu nokta sana katılıyorum Semih abi.
Şimdi bu anlamda baktığımızda işte biz bütün konuları bir soru üzerinden tekrar etmeye çalışacağız ama öz kütlenin kendi çalışma programımızda yükü biraz daha ağır olsun diyoruz. Şimdi bu çerçevede Ergun Hocam size konularla ilgili örnekler çözerken ben de bu noktada Ergun Hocam'a katkı sunmaya çalışacağım ve sizlere en faydalı nasıl bir tekrar yaparız onun üzerinden ilerleyeceğiz. Hadi bakalım.
Evet, şimdi söz bende.
Here we go mu diyorlar?
Evet, söz bende.
Here we go. Evet, evet.
Öncelikle Semih Hocam'a teşekkür ediyorum beni davet ettiği için bu oturuma.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Buradan arkadaşlar girişimiz gayet güzel oldu. Buradaki temel büyüklükler ve bunlarla ilgili kavramların muhakkak bilinmesi gerekiyor. Ben demin sert bir giriş yaptım. Bir öğrencinin bilmesi gereken temel kavramlar var sevgili arkadaşlar. Bunları muhakkak bilmek zorundayız. Bunlardan bir tanesi de fizik bilimine girişteki madde özellikleri ve temel büyüklükleri kapsayan standart kavramlarımız. Şimdi biliyorsunuz fizikte 7 tane temel büyüklük var. Bunlara Le Système International d'Unité der Fransızlar ve buradan
Hocam çok güzel söylediniz. Bir daha söyler misiniz?
Le Système International d'Unité <laughs> SI diye de geçer.
<laughs> Çok harikasınız. <laughs> Evet.
Biz Fransızca olarak ama siz tabii İngilizcesini daha iyi bilirsiniz Semih abi.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi bunları tabii bir öğrenci arkadaşlarımız kısa muz şeklinde özetliyorlar ama biz yine de üzerinden geçelim bunların dilerseniz.
Ben hemen kısa muz, evet.
Kısa muz diyoruz. Bunlar Kodlama, yani baş harflerini kodluyoruz.
Kısa muz diyorlar. Aynen öyle.
Peki.
Mesela K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk, Z zaman diye tanımlanmış. Bunlar içerisinde madde miktarı haricindekileri ölçebiliyoruz. Madde miktarı hesaplanıyor sevgili arkadaşlar. Ölçme araçları var. Kütleyi eşit kollu teraziyle, ışık şiddetini fotometreyle ölçüyoruz. Sıcaklığı termometreyle, akım şiddetini ampermetreyle ölçüyoruz. Uzunluk metreyle ya da onun türevleriyle, zamanda kronometreyle ölçülüyor.
Özür diliyorum. O zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Ölçme araçları kavramı girdiği zaman demek ki bariz buradan bir soru gelebilir her zaman karşımıza. Nedir? İşte hangisinde ölçme aracı yoktur der demez.
Evet abi. Yoktur.
Bizim diyeceğimiz şey o zaman burada madde miktarının ölçme aracı yok.
Miktarını ölçme yok, evet.
Biz bunu hesaplama yoluyla belirliyoruz diyoruz.
Evet. Bunu 1972 yılında en son oturumda adamlar demiş ki bir maddenin bir molünde bu kadar tanecik bulunur diye özetlemişler. O günden bu yana biz madde miktarında temel büyüklüklere katmış olarak yolumuza devam ediyoruz. Bir de bunların SI birimleri de çok önemli. Benim en çok karşılaştığım öğrencilerden gelen yanlışlık şu oluyor abi. Mesela sıcaklık biz günlük hayatta işte Celsius kullanıyoruz değil mi? Mesela başka ülkelerde Fahrenheit kullanılıyor ama burada temel büyüklük olarak sıcaklığı Kelvin cinsinden yazıyoruz.
Evet, evet. Evet.
Burası çok önemli.
Bu bizi şaşırtmasın diyoruz yani.
Bu bizi şaşırtmasın, kesinlikle şaşırtmasın. Bir de öğrencilerimize burada çıkmış sınavları analiz ettiğimizde şunu gözlemliyoruz. İşte hangisinin birimi SI'de doğru verilmiştir falan diye soruluyor. Mesela adam sıcaklığı Celsius vermiş ama tabii SI birimi Celsius değil, Kelvin olarak bilinmesi şiddetle tavsiye edilir.
Buraya dikkat diyoruz.
Buraya dikkat çekelim. Zaten bunları açıkladıktan sonra cevaplara da hızlıca ulaşmak çok olası oldu diye düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Hangisini diyor öğrencimiz çıkaramaz. Hangisi yanlıştır diye bir hikayemiz var.
Evet.
Şimdi A maddesinde ne diyor? Madde miktarının ölçüsü hesaplama yöntemi ile bulunurken diğer temel büyüklüklerin ölçüsü bir ölçme aracı kullanarak yapılır diyor, değil mi?
Evet, evet.
Bunu zaten çıkartabiliyoruz.
İfade etmiştiniz siz de.
İfade etmiştik zaten az önce. Temel B'ye bakalım. B'de de ifade edilen şey şu. Temel büyüklüklerden kütle, sıcaklık ve madde miktarı maddelerin ortak özelliğidir. Evet, bu özelliklerin aynı ya da farklı olmasına bakarak iki maddenin aynı türden olup olmadıkları konusunda çıkarım yapılamaz. Doğru.
Burada o zaman şöyle bir kavram geliyor demek ki ortak özellik, ayırt edici özellik kavramları değil mi?
Ayırt edici özellik, evet.
Buna ortak özellik dediğimizde aslında her maddede olan ama o maddenin ne olduğunu anlamamıza hiçbir yardım biz olmayan bir büyüklük.
Olmayan bir büyüklük.
Atıyorum elimde 5 kilogram bir şey var, hadi bil bakalım nedir?
Bu nedir? Ha, bilemez.
Ve bilemezsin. Ama hepsinin kilogramı var.
Ben yine <clears throat> burada derslerimde şöyle bir espri yapıyorum. Müsaadeniz varsa.
Estağfurullah, ne demek?
Hani Fransızlar demiş ya, düşünüyorum o halde varım. Fizikte de şunu diyorlar. Düşüyorum o halde varım.
<laughs> Yani evet.
<laughs> Yani kütlesi olması onun düşmesi anlamına geliyor. Fotonun kütlesi var mı? Yok. Demek ki foton madde değildir gibi bir çıkarım yapılabilir diye düşünüyorum.
Güzel.
Birden fiziğin bir başka alanına sıçradık.
Atlamış olduk, evet.
Fizik de böyle bir şey abi zaten. Her yere götürüyor bizi sağ olsun.
Yani aynen öyle.
C maddesindekine bakalım. Hız, uzunluk ve zaman büyüklüklerine türetilmiştir. Uzunluk ve zaman skaler olsa da hız vektörel bir niceliktir. Burada da vektörel ve skaler niceliğe bir atıfta bulunmuş. Bu yargı da doğru bir yargıdır.
O zaman şöyle gibi oldu değil mi hocam? Temel büyüklükler var, türetilmiş büyüklükler var. Demek ki sınıflama olarak ki bu maddelerin sınıflandırılmasını yaparken bilim insanları temel büyüklük diyor, türetilmiş büyüklük diyor.
Evet, süper. Evet. Olabilir, evet. Hatta bir de ileri gitmişler abi. Skaler ve vektör olarak da bunları ayırmışlar.
Ayırmışlar skaler ve vektörel.
O da ayırmak zorunda.
Peki skaler ve vektör arasındaki fark neydi? Yön
Yön ve yönsüz. Skaler skala yönsüzden geliyor. Vektörel de yönlüden geliyor. Yönlü bir büyüklüğe vektörel, yönsüz bir büyüklüğe skaler büyüklük deyip vardır.
dolayısıyla hızın yönü var. Nereye doğru koşuyorsun?
Gittiğini değil mi, söylemek lazım.
O duvara doğru koşma. Çarparsan düşersin. Peki ama <laughs> evet, ama uzunluk dediğimizde sonuçta o metreyle ölçtüğümüz ve yönünün de çok da önemi olmadığı bir büyüklük olmuş olur.
Günlük hayatta evet fizik. <laughs> Önemli olmadığı bir büyüklük olmuş olur. Evet, süper, harika.
Tamam.
D maddesinde ne diyor? Temel büyüklüklerle türetilen bazı türetilmiş büyüklükler vektöreldir. Vektörel büyüklükler vektörel yani geometrik yöntemlerle geometrik işlem kurallarına uyarlar diyor. Ben burada sonuna kadar katılıyorum.
Değil mi? Değil mi?
Kesinlikle.
Yani sonuçta temel büyüklüklerle türetilen büyüklüklerin bazısı vektörel diyor.
Hı hı.
Ama temel büyüklüklerin tamamı skaler zannediyorum, değil mi?
Evet, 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 evet.
Yani burada bahsettiğimiz temel büyüklükler her biri şu kısa muzun her biri skaler büyüklük.
Evet. Hı hı. Temel, skaler büyüklükler, evet.
Ama bunda kuvvet üretiyoruz, türetiyoruz, ivmeyi türetiyoruz, tork türetiyoruz, vektörel.
Aynen. Doğru. Tork türetiyoruz mesela. Bunların hepsi vektörel büyüklük olarak tanımlanır.
Ama mesela enerjiyi de türetiyoruz. O skaler gibi.
Ama skaler. Hatta bir adım daha gideyim Semih abi.
Hadi bakalım.
Mesela Newton çarpı metre birimi hem torkun birimi hem de enerjinin birimi.
Değil mi?
Değil mi?
Değil mi?
Biri skaler, biri vektörel.
Vektörel.
Bu da çok fiziğin bir ilginç bir oyunu.
Manidar oldu. Manidar oldu, evet.
Yine hoş bir yorum diye düşünüyorum.
Doğru.
Geldik son maddeye. Sanırım son madde bizim cevabımız olacak.
Eğer F maddesi de yoksa mecburen E cevabını da bulacağız yani.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Bakalım ulaşabilecek miyiz?
<laughs> Hadi bak, haydi bakalım.
Madde miktarı kütle yerine kullanılabilir. Madde miktarları aynı iki nesnenin kütleleri aynıdır.
Hayda.
Bu da çok sorulan bir soru abi.
Aynen.
Yani diyorlar ki hocam şu madde miktarı ile buradaki diyorlar işte kütlenin hikayesi nedir? Bir tanesi kütle Maddenin ölçülebilen, tartıda açığa çıkan ve uzayda değişmediğini düşündüğümüz şu anki fizik bilgilerimizle bir büyüklük olarak tanımlanıyor, skaler olarak tanımlanıyor.
Hı hı.
Bunu ölçebiliyoruz. Alıyoruz terazide tak tak ölçebiliyoruz.
Bir de şeyi var değil mi? O maddenin aslında eylemsizliğinin bir ölçüsünü yansıtıyor bize. Yani ben onu zorladığımda o bana ne kadar zorlanıyorsa, zorluyorsa beni o kadar kütlesi var gibi geliyor.
Evet, evet. Hı. Aynen öyle. Yani harekete geçmeme eylemi gibi düşünülebilir.
Eğilimi de oluyor kütle bir manada.
Evet, evet.
Evet, evet.
Hatta bunu dönmeye de uygulayan bazı fizikçiler var. O da dönmeye karşı direncine de yine bir başka bir konuda inşallah konuşuruz.
Evet, evet.
Ama bağlantı kurulabilir bu şekilde. O zaman abi bunu diyemeyiz değil mi? Madde miktarı kütlelerini kullanıp madde miktarı aynı olan iki nesnenin kütleleri aynıdır diyemeyiz.
Tamam. Kullanamayız demek ki. Diyemeyiz.
Çünkü orada mol hikayemiz var.
Yani burada biz hani fizikte maddeleri tanecikli yapıda diye ifade ediyoruz ya, maddenin özelliği tanecikli.
Hı? Hı?
Buradaki tanecik sayıları onun madde miktarı olmuş olur.
Madde miktarını olur, olur.
Ama o taneciklerin eylemsizliği, onun kuvvete karşı gösterdikleri direnç, onlar kütleleri tanımlamış olur.
Dirençleri, kütlelerini tanımlar. O farklı olabilir.
Farklı olabilir.
Ya da bir kimyacıya sorsak büyük ihtimalle şöyle söyleyecek.
Aynen. Aynen.
1 mol <clears throat> de işte 1 mol oksijenin kütlesiyle 1 mol azotun kütlesi aynı değildir diyecek.
Aynen. Tabii kimyada daha net ortaya çıkıyor.
Orada ortaya çıkacaktır.
Bir de bu kavramdan şöyle sıkıntı olabiliyor. Bazı kitaplarda ya da yorumlarda işte kütleyi tanımlarken madde miktarına kütle denir gibi bir yanlış kavramla tanımlandığı için ona dikkat etmek gerekiyor.
Hı. İçin evet, evet abi kesinlikle değildir, evet.
Yani kütle madde miktarı değildir sonuç itibariyle dedik. Peki hocam, teşekkür ediyorum.
Evet, sanırım bu soruyla ilgili problemleri ortam <laughs> eyvallah.
Çok iyi ki yaptık değil mi? <laughs> Hadi bakalım.
Evet, bu da yine temel bir soru. Bir cisme uygulanan net kuvvetin hareketle ilişkisini belirleyen matriksel model cismin kütlesi birim zamandaki hız değişiminin çarpımıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fizik bilimine göre yanlıştır diye bir sorumuz var sevgili arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Tabii hemen burada Newton'un ikinci yasası olan F net MA'yı görüyorsunuz. Ve buradaki ivmenin de bir başka tanımı var. Birim zamandaki hız değişimi. Bununla kütleyi çarptığımızda bize ne veriyor? Kuvveti veriyor. Burada minik bir oynama yapabilir miyim Semih Hocam?
Hadi tabii ki.
Bakalım katılacak mısın bana abi? Buradaki ivme ve F vektörel büyüklük.
Vektörel doğru.
Kütle negatif olamayacağı için her zaman net kuvvetin yönüyle ivmenin yönü aynı olmalıdır diye düşünüyorum abi.
Evet.
Sen ne dersin?
Kesinlikle tabii ki kesinlikle öyle olmalı. Skaler bir büyüklük olduğu için kütle sonuç itibariyle orada kuvvetin vektör yönünü ya da ivmenin vektör yönünü belirleyen sebep sonuç ilişkisi açısından kuvvet olmak zorunda olmuş oluyor.
Hı hı. Aynen öyle. Kütleyi buradan bağımsız olarak düşünebilirim.
Düşünebiliriz, evet.
Bir de şuna da ulaşabiliyorum sanki. Bir vektörü bir skalerle çarptığımızda bir vektöre ulaşıyoruz burada.
Aynen, aynen, aynen.
O da bir başka hikayemiz.
O zaman ivmeyi şöyle de tanımlayabiliriz. Aslında ileriki konularda karşımıza da çıkacaktır da birim kütleye etki eden net kuvvet.
Net kuvvet. Evet, evet, evet.
Aslında ivme de bir kuvvet gibi sanki.
Aynen öyle abi. Hatta 1 kilogram etken net kuvvet diye düşünebiliriz.
Aynen düşünebiliriz.
Hatta ben de bir Bu bayrak yarışına bir öne götüreyim.
Haydi bakalım.
Biz yer çekimi ivmesini olarak tanımlıyoruz. G. Halbuki ben istersem bunu 10 Newton bölü kilogram olarak yazabilirim.
Yazabiliriz.
Demek ki 1 kilogramlık kütle dünyamız 10 Newton çekim uygulamıştır.
10 Newton kuvvet diyoruz.
Çekim kuvveti uygulamıştır diyebiliriz. Dedikten sonra bakalım seçeneklerde neler var.
Haydi bakalım.
A. Fizikteki temel büyüklüklerin tamamı skalerdir. Az önce ifade edilmişti.
İfade ettik.
Kuvvetler temas gerektirenler ve gerektirmeyenler olarak sınıflandırılabilir.
Güzel.
Evet.
Evet. Burada onu biraz daha açalım isterseniz. Temas gerektiren, gerektirmeyen.
Lütfen abi. Hı?
Sonuç itibariyle elektriksel kuvvetler örneğin temas gerektirmeden etki edebiliyor. Örneğin saçımızı tarakla tarayıp kağıtlara uzaktan tuttuğumuzda değdirmesek bile havalanıp onu çekebiliyor.
Edebilir tabii. Onu bir aynen
Veya dünyayı güneş çekebiliyor, ayı dünya çekebiliyor ya da birbirlerini çekiyorlar.
çekebiliyor. Evet.
Burada temas gerektirmiyor.
Gerektirmiyor. Evet.
Ama diğer bizim temas gerektiren dediğimiz o olayı gözlemleyebilmemiz için birbirine dokunuyor olduğunu görmemiz lazım.
Hissini oluşturmak. Evet.
Yani bizim insan tecrübesi bu buna dokunuyor, temas gerektirir.
Dokunuyor. Evet. Evet. Aynen. Aynen.
O yüzden işte bir arkadaşınıza omuz atıyorsanız temas gerektiriyor birbirine gibi.
O da sizi omuz atmıştır. Gerektirmiştir. Evet. Yani olayı biz tamamen algıladığımız makro boyutta inceliyoruz.
Peki.
Tabii ki bir YGS'ye girecek öğrenci bunları temel olarak bilmek zorunda.
Aynen.
Bunun dışında bir şey bilmesine gerek var mı abi?
Evet.
Yok.
Yok, yok.
Diyecek çok şey var da burada tutuyoruz kendimizi, frenliyoruz.
Var tabii. Aynen. Fizik çok su götürür. Biz bizim ihtiyacımız kadar suyu verelim yani.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. C'de ne diyor? Kütle, uzunluk, kütle, virgül. Uzunluk ve zaman temel büyüklüklerden bazılarıdır. Kütle, uzunluk ve zaman, evet, temel büyüklüklerden bazılarıdır.
Büyüklerden.
Kuvvet bunlardan türetilmiş büyüklüktür. Evet, doğrudur.
Doğrudur. Kesinlikle dedik.
Kütle, uzunluk, zaman büyüklükleri ve bunlardan türetilmiş büyüklükler daha çok fiziğin mekanik alt alanda kullanılan niceliklerdir. Ben bir solukla okudum ama biraz hızlı okudum sanki.
Olsun. Güzel oldu.
Hı.
Burada yeni bir kavram ortaya çıktı ki arkadaşlarımızın bilmesi gereken fiziğin alt dalları.
Aa, evet.
Hayda.
Haydi bakalım.
Şimdi sonuçta fiziğin alt dalları dediğimizde bu fiziğin alt dalları ile ilgili bir mekaniği söylüyor.
Mekanik.
Orada da bir şeyler diyorlar ya. Ne diyorlar?
Söyleyeyim mi?
Hadi söyle hocam.
Hadi kamyonet.
Ha, kamyonet diyorlar.
<laughs> Oradaki hikayede kamyonet.
<laughs> Sarı kamyonet.
O sıfatını biliyor.
<laughs>
<laughs> Bir kamyonet merakı var.
Var orada bir kar.
Var.
Evet.
Evet.
Yani dolayısıyla kamyonette ne o zaman biz kamyonetten bağımsız ifade edelim.
Ben hatta şöyle yazayım ister misin? Yazayım.
Hadi yaz bakalım.
Bunlar nedir bu yazdıklarımız abi? Fiziğin alt dalları değil mi?
Dalları.
K.
Hadi hocam nedir?
A ile başla.
<laughs> Haydi bakalım.
<laughs> Atom fiziği, K, evet, K katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektromanyetizma ve termodinamik.
Atom fiziği dedik. Mekanik, katı hal fiziği. Katı hal fiziği. Mekanik, yüksek enerji, optik, elektromanyetizma ve termodinamik. Evet.
Bir anda gelmiyor sana.
Gelmez hocam.
O zaman öğrencileri hak veriyoruz.
Sallamak gerekiyor yani. Kesinlikle arkadaşlar. Ya burada da şu ortaya çıkıyor. Aslında fiziğin dışına bir anlık çıkalım. Eğitim ve öğretimin temellerinden biri de aslında bir yere kadar ezber.
Evet.
Hafıza olmazsa üzerine bilgi inşa edemiyorsunuz.
Bir şey inşa edilemiyor.
O yüzden hani bazen diyorlar ki ezberci yaklaşım, tamam da hani ezberci yaklaşımın neresi ve nereye kadarı o şey.
Doğru. Tabii ezber. Nereye kadar bilmemiz gerekiyor?
Yani burada hatırlamamız için zaten kamyonet diyoruz, kısa muz diyoruz, işte kısa muz diyoruz falan filan.
Evet, evet, evet. Evet.
Evet, bu anlamda devam edelim.
Ama bunu da iyi oldu. Bir tekrarlamış olduk.
Tamam.
Biz de öğrenmiş olduk.
Evet.
Yani K neydi abi?
Katı hal fiziği.
Katı fizik. Tamam, ben bir daha unutmayacağım.
<laughs> Haydi. Tamam.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kaldı E şıkkı. Bir tek E'ye bakalım. <laughs> Büyüklükleri aynı olan tüm kuvvetler birbirine eşit midir abi?
Haydi bak.
Çok iddialı değil mi bu? Çok iddialı.
İddialı, çok iddialı.
Ben buna hayır diyorum.
Biz iddiayı sevmiyoruz diyorsunuz.
Müsaadenle buna hayır diyeceğim.
Tamam. Tamam.
Cevap da E olacak diyoruz.
Tamam. Neden eşit değil peki? Çünkü vektörel.
Çok doğru.
Çünkü yönleri farklı.
Yönleri de farklı değil mi yani?
Dolayısıyla büyüklükleri aynıdır.
Ama yönleri farklıdır.
Ama değil mi? Vektörel büyüklükler yönüyle tanımlanabilen büyüklüklerdir.
Sadece kuvvet değil, bu ivme için de geçerli olur değil mi?
Bütün vektörler için. Mesela ki ÖSYM'de sıklıkla hız sorularında karşımıza çıkıyor.
Evet, evet. Hı-hı.
İşte iki hareketlinin hızının eşit olduğunu büyüklüklerin eşit olduğundan düşünmek gerekiyor.
Bağımsız düşmek gerekiyor.
Orada bir yanılsama yaptırmaya çalışıyorlar. Büyüklükleri eşitse hızlar eşittir gibi bir yere zorluyorlar. Ya da momentum vektörel mesela.
Aynen, evet.
Aynı momentumdalarsa, aynı büyüklükteki momentumdalarsa bu momentumları eşittir diyemiyoruz. Çünkü yön, onu bilmemiz gerekiyor.
Yönü bilmiyoruz. Evet.
Dolayısıyla burada biz bunu işaret etmiş olalım. Önemli bir şey.
Evet.
Pekala.
Okey. Abi iki soruda bayağı bir tekrar yaptık değil mi?
Haydi bakalım.
Yani ben arkadaşların inşallah fayda olduğunu düşünüyorum.
Evet ya, evet. Ben de umut ediyorum yani.
Buraya kadar iyi geldik.
Evet, yani biraz canları sıkılmış olabilir mi bilmiyorum ama de sıkılmaz.
Hmm. Yok sanmıyorum. Ben olsam bu muhabbetten keyif alırdım yani.
Yani bence de.
Ha.
Çünkü neşe zamanı sınavda iyi net yaptığımızda daha çok.
Açığa çıkacak ya da daha evet.
Şimdi derler ya işte barışta terlemeyen savaşta kan döker.
O kadarını bilemedim.
<laughs> Dolayısıyla sınav öncesi terlemeyen sınav sonrası gözyaşı döker yani.
<laughs> Ha, rahat rahat edemez. Evet, doğrudur. Şimdi Ali düşey kesiti şekilde verilen kesik koni biçimdeki boş kabı ağzına kadar suyla doldurup boşaltmıştır. Kabı doldurma işlemini 3 kez tekrarlamış ve her seferinde birbirinden farklı hızlarda sabit sıcaklıkta su akıtan KLM musluklarını kullanmıştır. Bu işlemlerde kaba dolan suyun hacim ve yüksekliğinin zamana bağlı grafikleri şekilde gibi tanımlanıyor. Kap burada, kesik koni olan kap burada.
Gittikçe daralıyor, evet.
3 tane grafikte burada bu bilgilere göre çıkarımların hangilerine ulaşabilir diyor Ali. Şimdi ben de şöyle bir yorum yapayım abi.
Haydi bakalım.
Katılır mısın bilmiyorum. Şimdi birinci grafikte verilen hacim zaman grafiği olduğu için bu direkt musluğun debisiyle ilgili bir olaydır.
Doğrudur.
Kabın şekline bağlı mı? Değil, değil mi?
Değil.
Yani bu kap konik de olsa, düz kap da olsa bu kaptan eğer debi sabitse aynen öyle.
Değil. Aynen. Musluk ne kadar su akıtıyor ile ilgili bir kavram. Hı hı.
O zaman şu birim zamanda su miktarı sabittir yönergesine ben katılıyorum. Bu hipotez benim için doğru bu hipotez.
Kesinlikle. Bu çıkartabiliyoruz. Neden? Grafik doğrusal bir grafik. Eşit zaman aralıklarında eşit miktarda hacim gelmiş kaba.
Aynen. Hı? Gelmiş. Aynen öyle.
O zaman dan bağımsız.
Kabın şekline bağlantı kurmuyorum ve sıfırdan da başlatmışsınız. Elinize sağlık.
Aynen.
Kap başta zaten boş.
Aynen.
Bu da bazen çok sık karşılaştığımız verilerden bir tanesi.
Aynen. Aynen. Aynen.
Peki L'ye bakalım. İkinciye bakalım, özür dilerim.
Bakalım.
L musluğundan olmuş. Yükseklik zaman grafiğinde yükseklik doğru orantılı artmış.
Artmış.
Şöyle düşünebilir miyim abi? Şimdi bu debi sabit olsaydı aynı miktarda su girecekti.
Hı hı.
Ama kap yukarı doğru daraldığı için her gelen hacim aynı olacak ama kap daha yükselmiş olacak.
Daha hızlı yükselecekti.
Dolayısıyla yüksekliğin parabolik olarak artması gerekiyor.
Doğru. Doğru.
Ama düzgün yükseldiğine göre o zaman benim ne düşmem gerekiyor?
Doğru.
Birim zamanda kalan su miktarı zamanla ne yapmış? Azalmıştır.
Azaltmam lazım ki hızlı yükselmesin.
Aynen öyle. Bu çıkarımı yaptım mı abi?
Yaptık.
Tamam.
Grafik bize bunu söyledi.
Güzel. Peki yüksekliğin zamana bağlı grafiğinin parabolik olması bana ne ifade ediyor? Ya bu debi ifade ediyor.
Birden fazla şey ifade ediyor, değil mi?
Debi sabit de olabilir, değil mi? Debi artan bile olabilir.
Olabilir. Aynen. Aynen.
O zaman M musluğundan birim zamanda kalan su miktarının artmış olması çıkartamam.
Kesin değil.
Kesin değil.
Kesin değil. Yani ihtimallerden biri.
Dahilinde olabilir, olmayabilir. O zaman ben 1 ile 2'ye ulaşacağımı düşünüyorum.
Evet.
Müsaadenle B işareti.
Kesinlikle eline sağlık diyorum hocam.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Evet, geldik dördüncü örneğimize. Ayhan öz kütle farkından yararlanarak bir su terazisi yapmıştır. Şekildeki bu terazide küp biçimindeki eşit bölmeli tahta bloğu ölçüm aracı olarak kullanmıştır. Tahta blok üzerine bırakılan cismin bloğu batırma miktarını cismin ağırlığı ile ilişkilendirmektedir. Buna göre Ayhan terazisindeki ölçme aracını 1, 2, 3 eylemlerinden hangilerini yaparsa kesinlikle öz kütlesi daha küçük bir ölçme aracıyla ölçüm yapar. Öncelikle ben ilk kez böyle bir soruyla karşılaşıyorum.
Hadi bakalım, elimize sağlık.
Elinize sağlık. Su terazisinin ne işe yaradığını kesinlikle
Teşekkür ederim. Güzel bir soru olmuş diyorsunuz. Yani tam ÖSYM'de de çıkar mı çıkar.
çıkarsa sizi gerçekten onur ederler. Çok hoş olur.
Bizim seviyemize yaklaşmış olurlar diyorsunuz.
Yaklaşmış olurlar. Evet abi.
Biz de onları tebrik ederiz.
Şimdiye kadar birçok kitapta ben bu tarz soruları gördüm ama bunun Ne olduğunu, su terazisi olduğunu ve üzerine koyduğumuz cismin ağırlığının batma miktarıyla orantılı olarak bir soru olarak karşımıza ilk kez çıktığını görüyorum böyle.
Böylece pratik hayatta da bir şeyin ağırlığını ölçmek istiyorsak da böyle basit bir şeyle de ölçebiliyoruz.
Pratikte aynen öyle. Su terazisiyle bunu kullanabiliriz.
Güzel.
Ben su terazisini duyuyordum ama böyle şekilde kullanıldı şu an bu soruyla.
Basit bir şematik olarak aynen böyle.
Basit bir şematik olarak gördük. Şöyle mi oluyor abi o zaman?
Teşekkür ederim.
Ben yine arkadaşları bilgilendirmek için soruyorum.
Hadi bakalım. İleri konulara da bir şey olur.
Mesela ben diyelim ki ben burada bir ağırlık koyduğumda bizim cismimiz iki bölme battı. Değil mi?
Aynen. İki katı ağırlık.
Bunun iki katı koysaydım o zaman dört bölme batacaktı deyip bu da batan hacmin oranları nasıyla ne yapacaktım?
4. Aynen. Aynen. Aynen.
Ağırlıklarla ilgili yorum yapacaktım.
Yani dinamometredeki paralel gibi.
Sanırım
Hani dinamometrede yay uzuyor, bu da batıyor.
burada da mükemmel bir yorum.
Birbiriyle aynı ilişki geçerli yani.
Evet. Aynen öyle abi. Fiziğin yine güzel bir ilgi alanı, uygulama alanı. Ben şeye takıldım. Soruya hızlı şekilde ulaşmak için cevaba. Burada öz kütlesi daha küçük ölçme aracı diyor ya. Ölçme aracı bu değil mi abi?
Tabii ölçme aracı bizim değil tabii.
Şu değil yani. Buna tutmayacak.
O ölçülen.
O ölçülen.
Bu ölçen, o ölçülen.
Ona... Ha.
Bunu değiştiriyorum ama bu değişmiyor. Onun üzerine getiriyorum, bir şeyler koyuyorum.
Aynen öyle. O zaman bunun öz kütlesini daha küçük yapmak istiyorsam aynı hacimde daha hafif bir şey yapabilirim değil mi?
Aynen. Aynen. Aynen.
Ya da aynı ağırlıkta daha büyük bir küp kullanabilirim.
Aynen. Aynen.
Bunların hepsi öz kütleyi ne yapmaya çalışıyor? Azaltmaya yarayan etkenler.
Azaltmaya çalışıyor. Yani
1 ile 2 de sanki yeterli olmuyor.
tek başına yeterli olmuyor. Çünkü kesinlikle diyor ya, değil mi?
Kesinlikle.
Tek başına kütleyi değiştirmek yetmiyor. Tek başına
Yetmiyor. Çünkü aynen. Çünkü madde miktarı değişmiyorsa, kütlenin maddenin türü değişmiyorsa miktarını arttırsak hacmi de aynı oranda artacağı için öz kütleyi değiştiremiyorsunuz.
aynen. Aynen. Aynen.
Ama üçüncü yargıda direkt öz kütlenin daha küçük olması yönelik bir yorum yapılmış.
Evet hocam.
Aynı ağırlıkta daha küçük küp biçimli blokla değiştirdiğimizde şu ölçüm aracının öz kütlesini kesinlikle azaltmış oluyoruz.
Ölçüsünü azaltmış oluyoruz.
Cevap da C diyorum.
Burada aynen. Burada bir soluklanalım isterseniz. Bir 5 dakika teneffüs, nefes molası verelim.
Olur. 5 dakika teneffüse gidelim, nefes verelim. Sonra dönüşte devam ederiz.
Sonra geri kalan 4 sorumuzda.
4 sorumuz var. Onu da çözeriz. Bu konuyu kapatırız arkadaşlar. 5 dakika sizden mola istiyoruz sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.